Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü bu videoyu çekmemin sebebi az önce arkadaşlardan bir tanesi şey sormuştu bana. İngiltere'ye okumaya gitmek istiyorum lisans için ve nasıl giderim diye kısaca anlatabilir misiniz demişti. O yoruma tabii ki cevap verdim fakat bu videoyu çekerken de size 10 kısa adımda, tam kısa olduğu söylenemez ama 10 total adımda yurt dışında üniversite, master ya da doktoraya nasıl gidilir bundan bahsetmek istiyorum. Kendim yüksek lisansa gittim bildiğiniz üzere Lancaster Üniversitesi'ne İngiltere'de. Size de 10 adımda ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi arkadaşlar isterseniz yüksek lisansa, ister doktora, ister normal lisans programına gidecek olun. Mutlaka ve mutlaka yurt dışına başvurularınıza vesaire başlamadan önce en az bir sene önce size işlemlere, belgeleri tamamlamaya, sınavlara girmeye başlamanızı öneririm. Bundan kastım da şu: ne kadar zamanınız fazla olursa, diyelim ki bir sınavda istediğiniz puanı alamazsanız tekrar girme şansınız olur. Aynı zamanda üniversitelerden cevap beklerken daha fazla üniversiteye başvurabilme şansınız olabileceğinden ne kadar erken başlarsanız sizin için o kadar iyi olacağını düşünüyorum. Gelelim ilk adımımıza. Yurt dışında okumak istiyorsanız, özellikle İngiltere için konuşuyorum. Yapmanız gereken ilk şey İngiltere'de belli web siteleri vardır. Bu belli web sitelerinden gitmek istediğiniz üniversitenin ve bölümüne karar vermeniz lazım. Bu web sitelerinden hangi bölümler hangi üniversitede daha iyi ya da hangi okulun sıralaması daha yüksek dünyada ve İngiltere'de, bunlara karar vereceksiniz. Karar vermeyi yaparken de diyelim ki pazarlama okumak istiyorsunuz. Sadece bir üniversite ve bir pazarlama bölümünü seçmekle yetinmeyin. En az 8-10 tane seçmenizi öneririm. Neden? Biri olmazsa biri olacağı için. İkinci yapmanız gereken, üniversitelerinizi seçtikten sonra 10 tane olabilir bu, 8 tane olabilir vesaire. Girmek istediğiniz bölümler hangi özellikleri istiyor? İstedikleri puanlar neler? En az kaç ortalama istiyor? Ya da en az kaç İngilizce dil notu istiyor? Bunları tek tek yazmanız. Bir Word dosyası açıp bunları tek tek yazmanız. Üçüncü yapmanız gereken şey IELTS ya da TOEFL'a hazırlanmak. Diyelim ki sizin seçtiğiniz okullardan en az 6,5 puan istiyorlar. En fazla da 7 puan istiyorlar. Bu şu demek oluyor. Siz 7 ve üzeri alırsanız eğer istediğiniz okullara büyük ihtimalle girersiniz. Bu açıdan bakıldığında sizin IELTS sınavına, akademik olanına istediğiniz puanı almanız lazım. Bunun için önceden sınava yönelik kurslar alabilirsiniz ya da diliniz eksikse konuşma kısmına kendine güvenmiyorsanız sınavdaki konuşma üzerine işte yabancı uygulamalardan ve program satın alabilirsiniz. Kısacası bu tarz deneme testleri çözerek sınava hazırlanmanız ve akademik IELTS akademik ya da TOEFL IBT'den istediğiniz puanı almanız. Dördüncü yapacağınız şey arkadaşlar, personal statement denen bir şey var. Motivasyon mektubu. Şu demek oluyor bu. Siz neden o üniversiteye gitmek istiyorsunuz? Neden o bölüm? O bölüme girerseniz sizin ileriki hayatınızda neler olacak? Bunu düşünerek her başvurduğunuz bölüm ve okul için biraz değiştirmeler yaparak motivasyon mektubunu yazmanız lazım. Bunun haricinde eğer isteniyorsa CV'de hazırlamanızı öneririm. Kaç oldu? Beşinci yapmanız gereken şey referans almanız arkadaşlar. Bu okuldan okula değişebilir. 2 referans isteyen, 3 referans isteyen okullar olabilir. Okulun sayfasından dediğim gibi baktıktan sonra sizden 2 referans isteniyorsa, üniversitede okuyorsanız eğer üniversitedeki hocalarınıza ya da lisede ise lisedeki öğretmenlerinize size referans olmasını isteyin. Bu referans mektupları tabii ki İngilizce olmalı, ıslak imzalı olmalı. Hatta mümkünse hocanın, üniversitenin ya da işte o okul hocasının kendi kişisel iş mailinden okula gönderilmeli. Bazıları PDF olarak yüklemenizi istiyor. Ona göre de değişebilir. Altıncı, eğer burslu olarak gitmek istiyorsanız hangi burslara girmeniz gerektiğini araştırın. Nedir bu? İşte bir sürü burslar var. Devlet bursları var. İşte İngiltere'nin özel verdiği, Amerika'nın verdiği, Avrupa Birliği'nin verdiği burslar var. Bunlara bakabilirsiniz. Veya bölümün kendisi burs verebilir. Ben mesela kendi okulum Lancaster Üniversitesi İşletme Okulu bana 10.000 pound burs verdi. Benim transkriptimden dolayı ama başvuru yaptığım sürede inceleyip verdiler. Önceden buna siz araştıramıyorsunuz. Bazı burslar ayrı bir başvuru da gerektiriyor. Bunları araştırmanız lazım. Yedinci yapacağınız şey yurdu araştırmak. Yurttan kastım şu. Vize başvurusu yapmadan önce nerede kalacaksınız? Ev mi olacak? Yurt mu olacak? Ne kadar sürelik bir kontrat istiyorsunuz? 46 hafta mı? 52 hafta mı? Bunları araştırmak. Gerekirse depozitonuzu yatırmak ve anlaşmayı bağlamak. Yer ayırttırmak kısacası. Ne oldu? 8. yapmanız gereken şey CAS denilen okulun size sponsor olduğu, işte bu öğrenci İngiltere'ye şu programa gelecek, şu koşullar altında diye bahsedilen o CAS mektubunu, conditional ya da unconditional offer olabilir. Unconditional offer yani tamamen direkt, hiçbir kondisyonu yok. Vizede direkt başvuruyorsunuz ama conditional offer'da mesela işte IELTS'i 7 yapınca gelecek gibi kondisyonlar olabilir. Bu mektubunuzu aldıktan sonra Tier 4 vizesine başvurmak, İngiltere'de öğrenci vizesi. Bu vize için gereken bir takım belgeler, vermeniz gereken mektuplar vesaire, bu okulun referans mektupları vesaire, bunları şey yapmanız gerekiyor. Bu vize işlemlerini halletmek. Dokuzuncu yapacağınız adım, şöyle söyleyeyim, İngiltere'ye gittiğinizde işte yanınızda neler götüreceksiniz vesaire, bu artık son aşamalar oluyor. Bunları ayarlamak. Çünkü biliyorsunuz orada yurtlarda veya evlerde kalacaksanız da hangi malzemeleri götürmeniz gerekiyor, neye ihtiyacınız var, buradan mı götüreceksiniz, oradan mı alacaksınız, bunlar önemli şeyler arkadaşlar. Gideceğiniz yer çok mu soğuk? Mesela İskoçya tarafı normal Güney İngiltere'ye göre daha soğuktur. İşte kar filan yağar. Ona göre başka şeyler götürmeniz gerekebilir.
Ya da işte elektronik aygıt götürecekseniz değiştirme prizi vesaire bunları almanız gerekebilir. Bu gibi şeyler ufak gibi görünür ama sonradan <laughs> başınıza birazcık aklınızı meşgul edebilir. Bunları ayarlamanız lazım. 10. ve son adımda arkadaşlar her şey vizanız vesaire onaylandıktan sonra uçak biletinizi almanız. Bunu tabii ki önceden halletmenizi tavsiye ederim. Neden? Ne kadar önce alırsanız o kadar fazla biletlerde indirim olacağı için. Bunu da tabii ki işte seyahat sigortası vesaire yapılması gerekiyorsa bunları da yapmanızı öneririm. Bu şekilde arkadaşlar 10 adımda bana göre İngiltere'de üniversiteye bu şekilde gidiliyor. Atladığım adım olmuş olabilir arada. Tamamen şu an hiçbir önümde kağıt olmadan söylüyorum size bunları. Belki ileride her bir adım için ayrı bir video çekebilirim. Sizin spesifik olarak sormak istediğiniz şeyler varsa da yorumlara yazarsanız zaten biliyorsunuz tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Buna istinaden eğer birebir mentorshiplik talep ederseniz, yani bundan kastım işte sizin için araştırma yapacak, belgelerinizin hazırlanmasına supervisorlık yapacak ve gerektiğinde personal statement yazımınıza yardım edecek birini arıyorsanız bana e-posta atabilirsiniz. Tabii ki bu birebir yardımın sembolik de olsa bir ücreti olacak. Ama dediğim gibi herhangi bir yardım ekstra isterseniz bana yazabilirsiniz e-postamdan.